Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir kardeşlerim. Keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlere yeni çıkmış olan, yani daha doğrusu dün tanıtımı yapıldı, iPhone 16 serisiyle ilgili kendi düşüncelerimi paylaşacağım. Sizler de yorum bölümüne yazarsanız siz ne düşünüyorsunuz? Yani aslında ben biliyorsunuz iPhone Pro Max kullanıyorum, 15 modeli. Niye böyle bir duraksadıysam onu da bilmiyorum. <laughs> Şöyle kardeşlerim, 1 TB'lık modeli. Konuşamıyorum şu an. <laughs> Neden? Çünkü Türkçe konuşmayı unuttuğum için. Burada dostumuz az fazla, dostumuz yok ne yazık ki. Neyse, işin şakası tabii ki kardeşlerim. 15 Pro Max kullanıyorum. 1 TB'lık modeli. Yani alalı zaten neredeyse işte bir sene belki olacak. Bilmiyorum tam olarak. iPhone 16'ya geçmeye değer mi? Yani aslında çok böyle hani muhteşem, çok çok büyük farklar olmadı tabii ki. Zaten yan yana koyduğunuz zaman bile çok minik bir ekran büyümesi olmuş Pro Max'lerde. İşte bir ekstradan bir tane tuş gelmiş fotoğraf çekmek için, işte onu pozlamasını vesaire yapıyor böyle şu bölümde. Bir de sanırım şu ekran boyutu olarak biraz daha büyümüş diyorlar. Yani bizim onu belki yani gözle ne kadar çok fark edeceğiz onu da bilemiyorum aslında. Benim fikrim yani ben sadece telefon yenilemek için yani aslında iPhone 16'yı alacağım ben Pro Max'i ama yani gerçekten böyle hani eskisi gibi çok büyük böyle efsane değişimler falan var mı? Siz ne kullanıyorsunuz mesela? Yani işte yapay zeka zaten bu 15 Pro Max'e de gelecek. Aslında yani çok efsane bir büyük farklılık yok. Kamerada böyle bazı dokunuşlar yapmışlar ama size şunu söyleyebilirim. Ben mesela YouTube'da da izliyorum. Hala böyle efsane, yani iPhone 13 ile 13 Pro Max ile çekilen efsane videolar var. Yani bu işlemekle de alakalı. Yani çektikten sonra onun rengi, montajını vesaire yapmakla da alakalı. Ama benim şahsi görüşüm, yani yıllardan beri iPhone kullanıyorum ki her sene de yeni çıkan modelini alıyorum. Ama yani bu sene sanki böyle hafiften yani hani bir dokunuş, böyle minik minik dokunuşlar yapılıp işte pilin biraz daha ömrü arttığından bahsediliyor. Ama yani ben şahsen hani 16'da bir şeylerin değişmesini daha fazla beklerdim. Hem dizayn olarak hem görüntü olarak işte kameralarla ilgili vesaire. Yani çok çok büyük bir değişiklik yok. Dün bazı teknoloji kanallarında izledim mesela. İşte hani onlar tabii ki işi gereği muhtemelen biraz da abartıyorlar yani hani işte bayağı farklılıklar var vesaire, işlemcidir şudur. Yani bizim gibi zaten sinema işte şu, ben daha önce televizyonculuk da yaptığım için yani hani hiçbir zaman telefonla biz dizi, reklam filmi falan çekildiğini görmedim. Hala da arkadaşlarım var. Yani televizyonu olsun, Netflix'e çalışan insanlar. Yani şu an iPhone'la bir dizi falan çekildiğini ben yani böyle büyük projelerde hiç görmedim açıkçası. Yani tabii ki alt tarafta işte hani böyle mini klipler vesaire işte bunlar da çekildiği gösteriliyor daha çok yabancı kanallarda ama yani profesyonel bir iş için tabii ki çok efsane kameralar var. Bunu böyle işte bir iPhone'la işte sinema filmi çekebilirsin. Kim sinema filmi çekiyor ki evde otururken yani? Çoğumuz sonuçta bunu vlog olarak kullanıyoruz işte. Günlük tatilimizde Instagram için paylaşımlar yapıyoruz.
Ama benim fikrim dediğim gibi yani böyle abartıldığı, anlatıldığı kadar efsane bir değişiklik yok. Ha bu telefonu 10 sene kullanırsın. Ayrı bir film tabii ki ama ben dediğim gibi sadece yenilemek için telefonu değiştireceğim. 16'yı alacağım. Onu da zaten paylaşırım. Ha ama acelem yok, sırada bekleyecek kadar koşup böyle. O da ayrı bir film tabii. Sizin görüşlerinizi de merak ediyorum. Ben şahsi fikrim yani normal bir kullanıcı olarak 15'ten 16'ya geçmek böyle yani çok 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 hani yani aa süper aşırı derecede farklılıklar var ya da aldığınızdan değiştirdiğinizde çok böyle efsane bir değişikliklerin olacağını düşünmediğim için bilemiyorum. Fikir, görüş sizde. Benim kendi fikrim dediğim gibi ben sadece yeni bir telefon almak için onu değiştireceğim her sene yaptığım gibi. Ama ben daha böyle değişiklikler, daha efsane özellikler hem kasa hem görüntü olarak beklerdim şahsen. Sağlık olsun, ne yapalım? Bununla idare edeceğiz artık. Sonuçta kullanım anlamında, pratiklik anlamında muhakkak iPhone her zaman başarılı bizler için. O yüzden kullanıyoruz ki tavsiye ediyoruz. Sizler de bütçenize uyuyorsa, yani hani varsa bütçeniz, durumunuz bunu yenilemek için tabii ki 16'ya geçebilirsiniz ama bunu da kullanmaya devam edebilirsiniz. Çok bir yani onu 16 aldığınız zaman efsane değişiklikler ya da yani çok böyle büyük farklar görmeyeceğinize benden size net bilgi. Durum böyle. Sizler de görüşlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Uzun zamandır da video çekmiyorum kardeşlerim. Konuşmayı da unuttum sanırım. Neyse yavaş yavaş alışacağız, toparlayacağız kendimize. Şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Rica ediyorum sizden. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.